Hello, selam. Bugün Ikea'ya geldik. Şimdi yılbaşı alışverişi yapacağız. Size de yılbaşı koleksiyonunu göstereceğim. Hadi gidelim. Canım kocam bugün kameramanım olarak yanımda ama arada ben ön kameradan çekim yapacağım size. Sesim de çıkmıyor. Ne güzel ne güzel işte böyle olsa dahi çekim yapmaya artık ara vermiyorum. Kocişkom hiç sesin çıkmıyor senin. Bak, bakar mısınız?
Sabahın körü ne abi?
Evet, daha açılmadı şu anda. Tam 10'da geldik buraya kalabalık olmasın diye. Bunlar neymiş bakalım mı? Şimdi bizim süsleme eşyalarımız var. Aslında şu ışıklı yıldızlar düşünüyorum ama sığmayabilir. O yüzden almayacağım. Başka ne var? Bunlar mini. Bunlar benim konseptime uymuyor. Şimdi ilerideki şeylere bakalım. Başka şeylere bakalım hadi. Gelmişti. 370 liraymış. Ama pahalı bence ve gerek yok. Kurabiye kalıpları. Bunlar da pek yılbaşıyla alakalı değil. Ben şunlardan istiyorum. Bak bundan alacağım. Ne kadarmış bu? Ha, 70 lira. Bundan alıyorum. Tatlıymış yani. Ama çok pahalı. 3400. Bunlar güzel. 179 TL'ymiş bunlar. Ha, şuradakiler de güzel bak. Nereden? 199 lira değildir inşallah ya. Ha değil.
Değerli müşterilerimiz, restoranımızdaki birçok ürünü ve diğer farklı lezzetleri kasalardan sonra yer alan İsveç Gıda Marketi'nde bulabilirsiniz.
Bu ikili. Ne kadar olduğu yazmıyor. Ama ortalama.
Keyifli alışverişler dileriz.
Bunlara gerek yok.
Değerli müşterilerimiz, IKEA aile üyeliğiniz.
Devam edelim. 179 TL'ymiş. Bundan alıyorum. 2 tane alıyorum.
Değerli müşterilerimiz, 18 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında seçili ürünlerdeki indirim fırsatını kaçırmayın.
Bak Yıldız. Güzel değil. Şu güzel gibi ama bu her zaman kullanılabilir.
Keyifli alışverişler dileriz.
Tercihim bu olur. Geçen sene de bunun runner'ını almıştım ben. Ama alsam bunu alırım ama ben masa örtülerimi aldım. O yüzden bunu almıyorum. Ne? Bunlar 139 liraya düşmüş, beyaz ve böyle füme var. Ben füme tercih ediyorum. Bir tane alıyorum. Devam edelim. Gördüğünüz gibi. Beklediğim, aldığım ama bu sene tasarımını çok basit buldum ve almayacağım poşet.
Sevdiklerinize kasalardan IKEA hediye kartı alabilirsiniz. Böylece seçmediğinden fazla mobilya ve ev aksesuarlarından dilediklerini keyifle seçebilirler.
Ama saklama için almak isteyenler alabilir. Çok güzel saklama için ideal bir poşet yani. Aa, bak yeni renk gelmiş. Yeşil. Bundan bir tane alsak mı acaba mutfaktaki yere? Kaç para bunlar? 229 TL. Yok ya, bozmayacağım. Almıyorum, almıyorum. Böyle. Bu kapağı nerede? Bakın bu indirime girmiş. 469 lira diyor. Bayağı ucuzlamış 3 tanesi. Ama bizde yer yok, alamam.
Böyle bakın.
You can become an IKEA family member easily and free of charge in a few minutes via IKEA mobile application or ikea.com.tr website.
Bu senenin hatırası olarak bunu alıyorum. Bu fermuarsız ama bunu çok beğendim. Şu kapalı olanlardan alayım. Aa,
Home accessories purchases of 2,500 Turkish liras and above with interest-free 9 installments using their bonus, Shop and Fly, Max Miles and Maximum Card credit cards, and with interest-free 6 installments with HSBC Advantage, Access, Bank Card, QNB Card, Paraf and World Card credit cards at IKEA stores.
güzel şu. Baksana. Ama kağıt
You can benefit from 3 installments for your purchases up to 2,500 Turkish liras.
600 liraya geliyor.
You can become an IKEA family member easily and free of charge in a few minutes via IKEA mobile application or ikea.com.tr website.
Aa, bunlara bak. Ha, bahçe şeyi bunlar. Koymadınız mı içine pil? Almıyor, göremiyorum. Ama bahçe için. Bunlardan da zaten var bende. Şöyle atayım mı sana Cem Yılmaz gibi? Hangisi? <laughs> Alalım. Alalım. Ay şunun tasarımı daha güzel. Ama bu çok büyük bizim kapıya. Yemin ediyorum şeye koyacağım. Apartman girişine koyacağım. Bunu dokuyan çocuk kör oldu. Bilmiyorum. 329 liraymış. Alalım mı bunlardan? Bir tane. Bizim evdeki şey oldu artık. Ama ben Noel Babalı almam. Bunu alırım. Ama evde kalpli var bir tane. O da eskisini ondan sonra almayacağım. Ama güzelmiş.
Değerli müşterilerimiz, restoranımızdaki birçok ürünü ve
Aa, ne buldum? Bak gel gel gel. Böyle. Biz Christmas değiliz ama bize 31 olması lazım bunun. Ha, 179 liraymış. Böyle sadece ama. Ama gerek yok. Kabloları geçen aldım. Ne kokuyor bu? Tarçın da ne biçim tarçın? Ama böyle bak. Güzel o. Ama yani fiyatı. Koklayacak mı? Kokla.
Ya kötü.
Bu güzel bu. Bize göre değil. Devam edelim. Bak şurada evler mevler var. Bakayım. Bunlar düz mü? Lazım değil. Bu ne? Bunlar böyle minik minik süsler anladığım kadarıyla. Ha, şuradaki daha hoş duruyor mesela. Yani böyle bir koymak isterseniz okey. Ama benim tasarımlarım tamam. İstemiyorum. Teşekkür ederim. Başka ne var? Bak geçen sene bunu alacaktım. Almadım. Alsam mı bu sene ya? Bak indirime de girmiş. Alayım mı bunu? Buna böyle kapı süsü yapacağım bunu. Bayağı ucuz ha. Bakıldığında yani geçen sene oranla. Alayım mı? Senin fikrini merak ediyorum. Alayım mı almayayım mı? Sence? Güzel mi kötü mü? Peki almıyorum. Tamam. Annen olsaydı al derdi ama. <laughs> Canım kayınvalidem.
Bunlar manav ya.
Zeynep 299.
Paket maket bilmem ne. Beğenmedim. Ben iyi ki almışım başka yerden. Güzel değil, kokusunu beğenmedim.
Aile üyesi olabilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.
Çok güzelmiş. Canım. Bizim ağaç daha küçük galiba değil mi bu? Şu altındaki şeyden almak lazım ama bizde yok bak. Ya da ben şey istiyorum. Şunun gibi bir şey. Ama bir türlü alamadım onu. O hala eksik bizde. Devam edelim. Ne alabilirim? Alalım mı bu masayı? Neden? Ama bana lazım. <laughs> Ama benim bilgisayarımı koyacak masam yok. Olmaz. Biraz daha gidip arardım.
15 Aralık tarihleri arasında çeşitli İndirim fırsatını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Bunlar fiyatı neyse. Aa, çok tatlı.
Değerli müşterilerimiz, nakliye ve montaj servislerini satış bankalarında alışveriş listenize ekletebilir, tüm ödeme işlemlerini mağaza kasalarında tek seferde yapabilirsiniz.
Ne kadar bu? Güzel aslında. Bir de mavi var mı?
Keyifli alışverişler dileriz.
Bunun üstünde
Dear customers, you can enjoy all the advantages of IKEA Family Membership by using your IKEA Family Barcode.
Şimdi başka.
You may make your IKEA Family Barcode by logging on to your IKEA Family account via IKEA mobile application or ikea.com.tr website. Thank you.
Bunlara mum konmuyor. Baksana çok büyük. Ben pembe seviyorum. Bu bize uygun değil. Aa, peçeteler.
Yani güzel ama bana uygun olan aslında şu. Ama evdeki peçete, evde çok peçete var yani bitmiyor. Geçen seneden de kaldı. Başka. Şimdi ben bu kalıplar konusunda kararsızım. Sence bu kalıplardan almalı mıyım? Evdeki kalıplar yeterli mi? Tamam almayayım. Kocam evdeki kalıplar yeterli diyor. Ama ha evde benzeri var değil mi? Bunun karesi olsa alırdım ama değil mi? Doğru. Şimdi karesi var mı ona bakalım o zaman. <laughs> Aa bak bu ne? Amerikan servis. Ama geçen senekiler daha güzeldi. Hatırlıyor musun?
Değerli müşterilerimiz, iş yeri alışverişleriniz için size ayrıcalıklar sunan IKEA Kurumsal Kart ile indirimli alışveriş fırsatını kaçırmayın.
Benim evde duruyor. Bu senekini beğenmedim. Zaten kutu aldım, metal kutu. Bir de şuradakilere bakalım.
Hemen başvurmak için sizi IKEA Kurumsal
Ne alalım, ne alalım, ne alalım? Bunu alabilir miyiz? 24 parça hediye setiymiş. Bak içi böyle. Tamam mı? Ama ne daha? Ne? Aldım. Evet. Böyle bunlar 195 TL. Benim her sene aldıklarımdan. Bunlar da 195. Miniymiş ama bu, ben bunlardan istiyorum. Bunu yapabilirim aslında. Şurada görüntüsü de.
Evet. <laughs>
Al tadımı.
Hayır, istemiyorum.
Lan ne oğlum ne oğlum?
Hayır.
Bana.
Bakalım, devam edelim. Aa evet. Buldun mu? Ama bence bu pahalı. 420 lira. Ben sadece kurabiye adam mı alsam diye düşünüyorum. Ay pardon, kurabiye ev mi alsam diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun? Alalım mı kurabiye ev?
20.
Ay, yapmak için evet. Peki bundan alsak mesela, biz bunu yiyoruz.
Değil mi?
Hı. <laughs> Açma.
Onun tadına içecek mi? İstiyorsan bidonu getirseydik.
Ay evet, sosis de için yiyebilir miyiz?
Hayır şey vardı şurada. Kavanoz vardı. Kavanozu alırdık doldururduk burada kola mola içerdik.
Evet bence de. Ama sosis diyelim mi?
Üsküdar'a mı gideceğiz?
Hayır <laughs> burada.
Burada mı?
Evet.
Buradakiler ne normal haşlama, ben sana öyle daha güzelini yaparım.
Olsun.
Ben alın falan öyle alından fümeli şey.
Ya. <laughs>
Bana bir çek.
Evet. Bugünlük turumuz bu kadardı.
Sabahleyin köründe kalkıp böyle zulme <laughs> ortaklık yaptık.
Ama çok güzel oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Söyle ben kaçtım.